Şimdi biz peynir imalatçısıyız, üreticisiyiz. En iyi şekilde bunu yaptığımızı yapmaya çalışıyoruz en azından. Fakat ülkenin değişik bölgelerinde üretilen doğal ürünleri kendi konseptimizle, güvenilirlikle, özellikle Mimar Sinan Mahallesi'nde bu şubede Plus adıyla sunmak için böyle bir konsept düşündük. Artı sadece süt ürünleri değil, diğer bütün doğal ürünleri konseptimizin içine dahil etmek için böyle bir projeye giriştik. Halkımızın teveccühü doğrultusunda istekleri, yani bizim için müşteri önemli. Bizim için insan sağlığı önemli. Müşteri ne istiyor? İnsan sağlığı neyi gerektiriyor? Biz buradayız. Biz de o zehirsiz olan gıdayla insanları buluşturmak için halkımız istediği sürece varız. on iki saat faaliyetimiz var şu anda. Sabah sekiz, akşam sekiz. Yaz saati, kış saati uygulamamız var. Tabii bu e, halkımızın yine dediğim gibi odak noktamız halkımız. İş çıkışı, alışveriş saatleri, buna göre dizayn ediyoruz. Yani bizi yönlendiren biz değiliz, bizi yönlendiren halkımız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
كل همه إزاي يرضيه، قولوا له ده أنا برضه سنين نفسي على حلو كل.
Mimar Sinan Şubesi'ne gelen müşterilerimiz öncelikle güler yüz ve arkasından kaliteli ve doğal ürünler, natürel ürünler. Kesinlikle doğal olmayan hiçbir ürüne girmiyoruz ve Aydın'ımızın üretildiği, Aydın'ımızda üretilen sütlerden diğer ürünler olsun. Bunlara özen gösteriyoruz, yerel ürünlere. Bunların bulamadığımızlarımızı da dışarıdan temin ettiklerimizde en doğalını bulmaya çalışıyoruz. En doğalını yakalıyoruz ve kaliteyi ucuza vermek. Bütün insanlarımıza ulaşmak. Hedefimiz bu. Durmak yok, gaza devam. Şu an Söke'de bir çalışmamız var yol üzerinde. İnşallah sahile doğru Söke, Kuşadası, Didim, Bodrum, Marmaris, İzmir, Denizli niye olmasın? Yani hedefimiz büyük. Ama Rabbim müsaade ettiği oranda ilerleyeceğiz inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hayırlı
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Belediye başkanı olarak büyük bir mutluluk duyuyorum. Tebrik ediyorum size. Bu onuncu şubeyi açmak halkın memnuniyetinin en büyük göstergesi. O nedenle de ayrıca kutluyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Burada hem çalışanlara hem sizlere hayırlar getirmesini, bol kazançlar getirmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Yerel zeytin, zeytinyağımızın kesinlikle şey yok. Organik. Organik.